Gamlı yaşarım, neşe deminden haberim yok. Az çok eserim var ama sana benzer eserim yok. Ruhumla inandım ki şu dünyada garibim. Sonsuz geceyim, ay ışığım yok, seherim yok. Hepsi hayal, umut, gidişin gerçek. Ne sen eski sensin, ne de ben oyum. Laleler, leylaklar, sümbül ve deniz, seni sevdiğimi unutma sakın. Kim demiş bahar geçti de mevsimler yaza döndü? Sen bahçeler boyunca hep aynı tomurcuksun. Yüzyıllar geçse bile inan ki sen içimde hala okul formalı ufacık bir çocuksun. Veda etmek istemezdim başlamadan bu aşka. Esirin oldum inan sana bir tek bakışta. Rağbet etmem başka aşka, seni buldum ya. Dinmez bir yağmur oldun ömrümün sonbaharında. Aşkın aldı benden beni, anlayışla karşıla. Kürek çekmek tersine, işte bu bende yoktur. Unutmak seni bir an, bu en büyük yokluktur. Tanrım yazmışsa olur, başka söze ne hacet. Bir sen varsın, bir de ben, sonu olmasın hasret. Ağlamadan gülmenin kadrini bilen var mı? Yaşamadan bilinmez, bu son sözüm, tamam mı?